Selam. Çünkü Bana Ne adında yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Yani şu an bunun bir seri olup olmayacağı bile belli değil açıkçası. Çünkü bana ne benim bu hayatta çok fazla kullandığım bir cümle ve genel olarak hayat mottom olabilir. Olmayabilir. Olmaya da yakın olabilir. Bir fikrim yok. Ve bunu benim çok kullandığımı bir vlogumda siz de fark ettiniz. Aşağı bu çok fazla geldi bu yorum. Sonradan düşündüm, dedim ki benim zaten konuşmak istediğim çok fazla konu var. Yani yapmak istediğim de çok fazla şey var ve bütün bunları kendimce, kendi tarzımda yapabileceğim bir format neden olmasın, neden böyle bir şeye başlamayayım diye düşündüm. Bugün minimalizm hakkında konuşacağız. Ve aslında eleştirmeye çok müsait olduğum belli başlı fikirlerin internette nasıl yer bulduğunu görmek istiyorum. Bakalım bütün bunları nasıl yorumlayacağım, ne düşüneceğim ya da benim gibi düşünen insanlar var mı bu konuda? Minimal yaşam. Minimalizmi hayat felsefesi olarak belirlemeniz için atmanız gereken 21 adım. Evet, bu Onedio'nun bir içeriği ve zaten konuşmaya direkt şöyle başlamış. Gardırobunuza bakıp ne giyeceğinizi seçmeye saatlerinizi harcadığınız halde yine de giyecek hiçbir şeyim yok mu diyorsunuz? Buz alırken tek tek tüm bibloları kaldırıp indirmekten gına mı geliyor? Yazlıkları, kışlıkları, battaniye ve pikeleri evin neresine sokacağınızı şaşırıyor musunuz? Sürekli yapmanız gereken şeyleri düşünüp ama yapmayıp kendinize mi sinirleniyorsunuz diye <laughs> bayağı böyle hararetli bir şekilde başlamış. Daha az eşya, daha çok anı. Okey, olabilir. Ama ben bu minimalizm konusunda mesela şey fikrine biraz karşıyım. Hani anısı olduğu için evde barındırdığımız şeylerle ilgili eğer bir işe yaramıyorsa yine de bunları atalım muhabbeti var ya. Ben ona biraz karşıyım. Çünkü ben anılarımla bayağı iç içeyimdir ve hepsini böyle gayet küçük bir kutuda toparlayıp anısı var diye bir şeyleri saklamaktan keyif alıyorum. Bana onun var olması mutluluk veriyor mesela Marie Kondo Hanım. Yani gayet oluyor. Tarzınızı ve ihtiyaçlarınızı belirleyin. Bu zaten doğru yani. Hani şimdi bununla ilgili söylenecek bir şey yok. Listesiz alışverişe çıkmayın demişler. Keza gayet mantıklı. Bu benim de sıklıkla yaptığım şey. Hatta bazen böyle mesela ekstra bir elbise beğeniyorum. Çok da lazım bir şey değil. Ama dönüp baktığım zaman uzun zamandır istediğim tip bir elbise miydi diye düşünüyorum. Ve evet, uzun zamandır istediğim türden bir şeyse, hani hakikaten böyle 5-6 yıldır beğendiğim bir elbise modeli ise listede dahil olmadığı halde mesela alabiliyorum. Çünkü bana mutluluk veriyor. Yani bu şey değil böyle. Kesinlikle bütün hayatımı bir beyaz tişörtle geçirmeliyim gibi değil. Çünkü ben öyle bir hayatta mutlu olmuyorum. Mesela benim mutlu olmam ve aynı zamanda minimal olmam ve aynı zamanda ekonomime zarar vermemem. Başka neler söylemişler? Eşyalara uyguladığınız bu adımları şimdi de yaşamınızın diğer yanlarına uygulayın. Evet, mantıklı. Sosyal medya detoksu vesaire gibi ise aynen onu söylemişler. Sosyal medya hesaplarını kapatın. Sosyal medyada arkadaş detoksu yapın. Şimdi bu mesele aslında biraz yanlış anlaşılmaya mahal verebilir. Arkadaş detoksu dediği şey çünkü işte artık görmek istemiyorum, iletişime geçmiyorum ama öyle orada duruyor, takipleşiyoruz ve bu kişiyi takipten çıkmalıyım noktasında bir arkadaş detoksu yapılıyor genelde. Ama bence Bu biraz saçma geliyor bana. Geçen gün mesela bunun çok benzerini yaşadım. Gerçekten hiç görüşmediğimiz bir arkadaşım. Ama benim için vaktinde çok da kıymetliydi. Bayağı en yakın arkadaştık yani eskiden. Beni takipten çıkmış, benim de onu takip etmemi engellemiş falan. Neyse bunu fark ettim. Şey geldi bana yani. Belki de arkadaş detoksu yapıyor. Belki de minimalist bir hayat sürmek için yapıyor. Hani öyle olduğunu varsaysak bile. Bence biraz böyle kindarlık gibi görünüyor. Yani insan ilişkilerinde karakterimizi biraz yanlış gösterebilir gibi geliyor. İlle de silmek istiyorsam ve hani görmek istemediğimin farkındaysam ben de takipten çıkarım ama sırf böyle o minimal bir yaşam ve şimdi ben bütün eski arkadaşlarımı takipten çıkacağım gibi bir hareket bence bilmiyorum biraz samimiyetsiz değil mi ya? Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hani eşyalar konusunda minimalizm çok yapılabilir bir şey ama bu arkadaşlık meselesi bana biraz fazla gelebiliyor. Yani gerçekten fazla geliyor. Sonrasında bütün sorumlulukları üzerinize almak zorunda değilsiniz demiş. Şimdi burada artık biraz işin ucunun kaçırıldığını hissediyorum. Neden? Çünkü eğer bana ait bir sorumluluk varsa almak zorundayım ve bunun minimalizmle bilgisi olduğunu düşünmüyorum. Burada genel olarak aslında işte her yere yetişmek zorunda değilsiniz, mükemmel olmak zorunda değilsiniz gibi şeyler söylenmiş ama yani bu biraz daha kişisel gelişimle ilgili bir mesele ya. Artık minimal yaşamı da bu kadar her yere yaymayalım. Daha neler söyleyecekler çok merak ediyorum. Toplumun sizden beklediği her şeyi ideal şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Herkes size artık evlen diyor ama siz belki de dünyayı gezmek istiyorsunuz. Çocuk yap diyor ama siz hazır hissetmiyorsunuz. Daha müdür olamadım mı diye sor. Pardon, bir şey soracağım. Bunun gerçekten minimalizmle ilgisi nedir ya? Evet, belki bir insan böyle yaşamak istiyor olabilir ama hani direkt böyle minimalizm nedir, minimal yaşam nedir gibi bir yazının içinde toplumun sizden beklediği her şeyi ideal bir şekilde yapmak zorunda değilsiniz cümlesini buraya sokmak sanki çok aşırı geliyor yani. Bu kadar minimal yaşamı abartmayalım ya. Yani ben mesela zaten toplumun istediği şekilde yaşamıyorum. Okey, yaşamıyorum. Ama bu ben minimalist bir insan olduğum için bilinçli olarak minimal yaşam uğruna yaptığım bir şey değil yani. Bu kararı bu şekilde almıyor bence insanlar. Bana biraz aşırı geliyor. Minimalizmi ben zaten kendime göre uyarlayan biriyim. Yani tamamıyla kendi anlayışıma göre yaşayan biriyim. Ve bu mesela toplumun istediği her şeyi yapmıyor olmak benim hayatımda minimalizm başlığının altındaki bir madde değil. Benim hayatımda başka bir kulvarda ve başka bir tabanda gelen bir madde mesela. Bu garip geldi şu an bana. Devam ediyorum. Hobileriniz için hırs yapmayın. Peki, bu biraz kişisel gelişime doğru gidiyor gibi hissediyorum minimalizmden ziyade. Sıra geldi dilinizdeki çer çöpe. Sürekli şikayet ediyoruz, başkalarını suçluyoruz, dedikodu yapıyoruz. Trafikte bağırıp çağırıyoruz, laf olsun, torba dolsun diye konuşuyoruz. Deyimleri olur olmaz her yerde kullanıyoruz. İnsanları kırıyoruz, tersliyoruz, kendimizi.
Ben anladım. Bu şu an Onedio'daki bu postu yazan kişi, her kimse kesinlikle çok daha iyi bir dünya hayal etmiş. Ve İnsanlar biraz daha iyi kalpli ve ağzından çıkana dikkat eden, birbirini kırmayan bir dünya içerisinde olsun diye bütün bunları belki de çok fazla okunabilecek minimalizm başlığı altında sunmak istemiş olabilir. Kesinlikle iyi niyetli bir davranış. Anlıyorum. Yani yoksa dilimizdeki çerçöp minimalizm dahilinde bir şey midir? Belki bazıları için öyledir, bilemem. Sonuçta ben de kendimce minimalist yaşayan biriyim. Herkes kendince yaşıyor. Belki bazıları için öyledir. Daha etik yaşayın. Gece başınızı yastığa huzurla koyun. Anlıyorum. Bayağı bu daha böyle devam ediyor ve en son sessizliğin tadını çıkarın noktasına kadar gelinmiş. Hatta aynı anda birden fazla iş yapmayın noktasına gelinmiş. Anlıyorum. Bence kişisel gelişimle minimalizmi biraz böyle iç içe koymuşlar diyebiliriz. Ekşi Sözlüğe bakacağım şimdi birazdan. Gerçi şu anda sadece 3 sayfa post var. Çünkü ben minimal yaşam olarak bakıyorum. Küçük ve malca bir yaşamdır. Minimal yaşam. Bir başkası da demiş ki küçük ve malca yaşam değildir. Mutlu olmak için çok paraya, çok tüketmeye ihtiyacınız yoktur. Mutlu olmak için illaki iPhone'a ihtiyacınız yoktur. Eğer duyuyorsanız o sizin mallığınızdır. Anlıyorum. Mantıklı. Tüketimin her kanaldan pompalandığı günümüzde kafanın daha rahat olmasını sağlamak ve aslında ihtiyacınız olmayan eşyaların kölesi olmamak için ucundan kıyısından birkaç bileşenini kesinlikle uygulamanız gereken bir yaşam şeklidir. Doğru. Ben de bunu söylüyorum abi, yani şöyle bir şey var şimdi. Birkaç bileşenini kesinlikle uygulamak noktasında kesinlikle inanılmaz katılıyorum. Mesela ben işte kitapları çok seviyorum. Kitaplarla bir hayat sürmeyi çok istiyorum falan filan. Ve benim hayatımda gerçekten önemli bir yeri var. Kitap biriktirirken ben kendimi huzurlu hissediyorum falan filan. Yani ben kitap biriktirdiğimde gerçekten böyle düzgün bir kitaplığım olduğunda mutlu oluyorum. Tekrar o kitapları elime alıyorum, okuyorum, karıştırıyorum, vakit geçiriyorum. Yani var olmaları benim için bir yer işgali değil. Benim onların kölesi olmam anlamına gelmiyor. Ya da işte bir kitabı okudun, bir daha asla okumayacağın bir kitapsa birilerine vermelisin, elden çıkarmalısın falan filan gibi. Bu kitap konusundaki sadeleşme mesela benim için minimalizmin uygulanmadığı bir alan. Ben bunu kendi hayatımda, kendi minimalizm anlayışımda uygulamaya gerek görmüyorum. Kendime aslında biraz daha böyle açık kapı bırakıyorum. Çünkü bence hiçbir şeyin, yani hayatta hiçbir şeyin çok net kurallara bağlı olması ve kendi özgür olduğunuz alanda, kendi yaşam tarzınızı belirlerken çok net keskin kurallarla ilerliyor olmak hoş bir şey değil ya. Okulda değiliz, iş yerinde değiliz, kanun kaçağı falan değiliz yani. Ben niye kanun kaçağıymış gibi şimdi eve sanki yasaklı kitap alıyormuşum gibi böyle kitap almayayım, işte bu konuda bir detoksa gideyim raddesine gelmek zorundayım. Doğru. Ya da neden bu raddede değilim diye takım anlayışlar tarafından minimalist olmayan bir insan olarak ilan ediliyorum mesela. Hani bu noktada gerçekten katılıyorum. Sadece ihtiyaç duyduğunuz belli başlı bileşenleri hayatınıza katmak mantıklı. Gidip de şimdi mesela o ne diyor da dediği gibi dilimdeki çerçöpten arınmak için mesela Minimalizme ihtiyaç duymadığım gibi belli başlı konularda da duymuyor olabilirim falan filan. Birkaç yıldır trend olan şeylerden biri, yani en azla yetinmek ve israftan kaçınmak, minimal yaşam tarzını benimseyen yeni kuşak israfa karşı gardırobunda kıyafete çok yer vermiyor. Şimdi bu doğru ama bu arada benim inanılmaz seviyede eleştirmek istediğim ve gerçekten şu an şu videoyu çekerken bu noktaya geleceğimi ben tahmin etmiştim. Bir şey var. Minimalizmin trend olması, popüler olması ve minimalist olmak için insanların alışveriş yapıyor olmaları. Bu nasıl bir şey? Trend olduğu için, popüler olduğu için veya işte minimalist bir yaşam tarzına sahip olduğunu söylediğinde, ifade ettiğinde ya da öyle bir yaşam sergilediğinde cool olacağını zannettiği için bütün bir gardırobunu yenileyen, odasındaki eşyaları, mobilyaları değiştiren. Benim bu koltuğum çok renkliydi ama şimdi ben minimalist bir yaşam tarzına geçtiğim için artık işte gri koltuklarım olmalı, daha böyle flat renkler kullanmalıyım diye düşünüp komple mobilyalarını değiştiren, hatta evden taşınan, hani daha böyle geniş, daha aydınlık, o işte minimalizm dediğimizde kafaya gelen direkt bir fikir var ya hani, çünkü beyaz duvarlar, işte sadece bir tane bitki gibi. Onu sağlayabilmek için daha geniş bir salona sahip olmak isteyen, yani aslında minimalist olayım derken bütün bir hayatını baştan değiştirip çok daha fazla harcama yapan, tüketime katkıda bulunan ve israfa giden bir davranış sergileniyor. Mantıklı. Ben bundan inanılmaz rahatsızım arkadaşlar. Bir insan minimalist olmak için eğer çok fazla alışveriş yapmak zorunda kalıyorsa bence kendini orada bir sorgulamalı. Bir ikincisi, bir insanın minimalist olması demek Marie Kondo usulünce dolabındaki her şeyi düzgün bir şekilde katlamak veya işte keyif duymadığı şeylerden böyle düzgün bir şekilde vedalaşıp uzaklaşmak demek değil. Evet, Marie Kondo bir ekol ve çok başarılı bir kadın ama ona uymayan biri de kendi çapında minimalizm belki başka bir şekilde yaşıyor olabilir. Yani bunları bir ayırt etmek lazım. Minimalist olayım derken gerçekten bayağı böyle mobilya değiştiren insanları görmek beni inanılmaz rahatsız ediyor. Aynı zamanda bunu da bir tüketime alet etmek. Mesela şeyler var artık. Minimalizm başlıklı bir Trendyol linki hazırlanabilir. Onun içine mesela ne konulur ben size şimdiden söyleyeyim. Dolap düzenleyiciler olabilir. Gayet böyle beyaz, cam, ahşap, hani olabildiğince doğal bileşenlerden oluşmuş belli başlı saksılar, kutular, bu tarz şeyler konulabilir ve bütün bunlar işte evinizi oldukça düzgün, minimal ve gayet aslında şık gösterecek şeylerdir. Bunlara ihtiyaç duyulabilir. Neden ben şimdi minimalist bir hayata geçmek için bu Trendyol linkine tıklayıp da içindeki her şeyi satın almayayım, değil mi? Gayet minimalist bir hayat olurdu herhalde ve gayet mantıklı olurdu. Bu samimiyetsiz ve tüketime yönelten yaklaşımlardan ziyade kendi içinde aslında annelerimizin de eskiden beri uyguladığı gibi işte yazdan kışa geçerken kışlıkları şöyle bir gözden geçirmek, yazlıkları ayıklamak, bunlara ihtiyacı olan insanlara vermek, işte etiketli bir şeyse bir yerde satmak gibi gayet basit ve aslında yüzyıllardır yapıla gelen şeyler dururken neden böyle bu kadar net ve kesin ayrımlara gidiliyor sorusunu sorduğumda bunun sadece popüler olduğunu ve bunun da aslında moda olduğunu fark ediyorum.
Ve bu çok can sıkıcı bir şey, değil mi? Bir kere benim bir videomun altına şöyle bir yorum gelmişti. Şu anda onu hatırladım bunu anlatırken. Soru cevap videosu. Odamdayım ve arkada da bayağı böyle işte kitaplığım görünüyor. Kitaplığın bir rafında hep arkadaşlarımın aldığı hediyeler var. Böyle aslında çok işe yaramayan objeler gibi. Arka taraf gayet dolu. Kitaplarla dolu. Ve işte benim keyif aldığım şeylerle dolu aslında. Kime ne, değil mi? O videoda da birisi bana minimalist yaşam nasıl gidiyor diye sormuş. Ben de zaten hayat boyunca hep minimalist yaşadığımı anlatıyorum. Sonra aşağı birisi minimalist bir yaşam tarzının olduğunu düşünmüyorum, arka plandan anlaşılabiliyor demiş. Şimdi bu yorumu yapan insana kızamayız. Ben gerçi ona gayet böyle cevap vermiştim. Minimalizm sadece işte dört beyaz duvarın arasında bir yatakla yaşamak değildir falan filan gibi. Fakat şunu fark ediyorum, o insanın bu yorumu yapmasının sebebi bize özellikle işte son 2-3 yıldır bu minimalizmin oldukça yoğunlukla insanlar tarafından anlatıldığı, işte belgesellerinin çekildiği falan karşımıza çok çıktığı yıllardır sürekli olarak minimalizm imgesi kafamızda hakikaten bu anlattığım şeylere göre beliriyor ve biz kafamızda minimalist bir insanı öyle hayal ediyoruz. Yani minimalist bir insanın işte benim o videomdaki arka planına oturması mümkün gelmiyor. Çünkü neden? Belki o kitaplıktaki anıların olduğu hediyeler olmamalı. Kitaplıkta işte 5 kitap, bir tane bitki, 3 kitap olmalı ve her şey böyle ferah ferah durmalı falan. Ama ben bu şekilde mutluyum ve bütün bunlara paramı, vaktimi, enerjimi harcamaktan inanılmaz keyif alıyorum. Ve keyif aldığım şeyi yapmak ve keyif almadığım şeyleri hayatımdan çıkarmak olarak görüyorum biraz minimalizmi. Aynı şekilde işte eşyalar konusunda da öyle. Gerçekten sevmediğim eşyaları hiç acımam ve böyle şey de değilim yani. Bugün işte sadeleşme günüm diye uyanmıyorum. Sürekli öyle yaşıyorum zaten arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bugün sadeleşiyoruz. Hadi bakalım şimdi işte yazlıkları, kışlıkları önce dolaplara ayırdık. Çekmecelere başladık. Evet, bu yaşanabilir. Bu arada bunu bazen yapıyoruz. Belki bahar temizliğinde falan yapıyoruz bütün bunları. Ama ben sadeleşeceğim diye uyanmıyorum yani. Ben zaten bir gün o çekmeceyi açtığımda orada işime yaramayan şeyi zaten görüp o gün atıyorum onu. O kadar tahammülüm yok çünkü ona, onun orada durmasına. Ve gidiyor. Geçen gün mesela biraz midem bulandı falan. Mide ilacı aradım doğal olarak. İlaçlarımın olduğu bir çekmece var. Açtım. Bir sürü son kullanma tarihi geçmiş ilaç birikmiş. Bayağıdır ihtiyaç duymamıştım ve hiç açmamışım o çekmeceyi yani. Hemen o mide bulantısıyla, yani böyle bir tez canlılık seviyesi nedir ya? Onları ayıkladım. Bayağı ayıkladım. Şu anda orada sadece 6-7 tane ilaç kaldı. Ve bu mesela benim için şey değil yani, oturup da bunun videosunu çekeyim, sizlere sadeleşme sürecim diye bunu sunayım gibi bir süreç değil. Bu arada bunu hakikaten böyle sunan ve hakikaten bu işi çok iyi yapan, çok sevdiğim insanlar var. Onlarla ilgili değil bu mesele. Bunu sadece çok ticari bir hale getiren ve insanları daha fazla tüketmeye sevk eden, bunu böyle moda haline getiren insanlarla ilgili konuşuyorum. Yoksa sanki bütün bu videoları çeken insanlara laf söylüyormuşum gibi anlaşılsın istemem. Yani sonuç itibariyle minimalist yaşam stili denildiğinde bize sunulan her şeye neden uyayım? Çünkü bana ne?
Değil mi? Yani ben sadece kendi yorumladığım biçimde bunu yaşıyorum ve böyle gerçekten çok mutluyum. Kimse de bunu dert etmemeli diye düşünüyorum. Siz de eğer minimalist olmak istiyorsanız bence tamamen kendi rahat ettiğiniz biçimi keşfedin ve ona göre yaşayın. Evet biliyorum gerçekten bazen bazı şeyleri gördüğümüzde o insanların yaşam tarzı çok daha ferah, çok daha güzel, belki daha açık ve böyle iç açıcı görünüyor olabilir. Ama o seviyeye ulaşmak için yalvarıyorum, daha fazla kendinizi tüketime alet etmeyin. Çünkü bu aslında ulaşmaya çalıştığımız felsefenin belki de tam tersi yönüne gidiyor. Biraz bundan bahsetmek istemiştim. Sanırım benim söylenmelerim bu kadar ya. Yani bayağı bir demeç verdim ve burada gayet kızardım. Eminim kızardığıma şu anda. Sıcak da bastı beni. Videonun sonuna geldik. Umarım bu Çünkü Bana Ne serisini seversiniz. Fikirleriniz varsa bekliyorum. Bir anda karar verdim gene. Evet, böyle bir şey yaşandı. Bir anda buna karar verdim. <laughs> Bu kadar anlatacağım şeyler. Ve gidiyor.